Evet, merhaba çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz dersimize. Bugünkü dersimizde noktalama işaretlerini anlatacağız. Defter ve kaleminizi hazırlayın. O zaman başlayalım. Noktalama işaretleri en basit haliyle okuma ve anlamayı kolaylaştıran, yani doğru okuyup yazmamız için noktalama işaretlerini kullanıyoruz. Burada okurken ben noktalama işaretlerine dikkat ederek okuttum. Eğer okumasaydım nasıl okuyacaktım? En basitinden şöyle bir hızlı göstereyim size çocuklar. En basit haliyle okuma anlamayı kolaylaştıran, yani doğru okuyup yazmamız için böyle bir şey okurdum. Ama buradaki noktalama işaretlerini gördüğümde en basit haliyle okuma ve anlamayı kolaylaştıran, yani doğru okuyup yazmamız için noktalama işaretlerini kullanıyoruz. Şimdi geçelim çocuklar. Bir nokta. Nokta nerede kullanılır? Tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Bir daha okuyalım. Tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Ali okula geldi. Geldiden sonra ne koyduk? Nokta. Cümlenin sonuna nokta koyduk. Sıra sayılarını bildirmek için sayıların yanına konur. Yarışmada birinci oldu. Turnuvada yedinci olduk. Burada birin yanına nokta koymak anlamı bu birinci. 7'nin yanına nokta koyuyor, yedinci yapıyor ve sıra sayılarını bildiriyor. Saat ve tarihleri yazarken üçüncü noktanın kullanım yeri saat ve tarihleri yazarken aralarına konur. 29 05 1453, 12 12 2019. Gördüğünüz gibi tarihlerin arasına nokta konur. Ayrıca kısaltma yapılan kelimelerin kısaltılmış halinin sonuna konur. Doktor DR nokta, mahalle nokta kısaltılmış haline konur. Evet, sıradaki noktalama işaretimize bak geçelim. Soru işareti. Soru işareti çocuklar bu şekilde. Soru cümlelerinin sonuna konur. Bir soru sorduğumuzda sonuna soru işaretini muhakkak koymamız gerekiyor. Ödevini kim yaptı? Sonuna ne koyduk çocuklar? Soru işareti. Annen yemek yaptı mı? Soru işareti. Evet, üçüncü noktalama işareti ünlem işareti. Ünlem işareti çocuklar, işaretimiz bu. Korku, heyecan, sevinç gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konur.
Eyvah! Ev yanıyor. Bir de çocuklar ünlem işaretleri böyle vurgulu bir şekilde, güçlü bir şekilde söylenir. Buradan da okurken bunlara dikkat edelim. İmdat, beni kurtarın. Çocuklar şurada dikkat ettiyseniz ünlem işaretinden sonra büyük harfle başlamış. Virgülden sonra küçük harfle başlar. Bu sizi bulmanızda, soruları çözmede kolaylık sağlayacaktır. Ünlem işaretinden sonra her zaman büyük harfle başlar. Sadece virgülden sonra küçük harfle başlar. Noktadan sonra da büyük harfle başlarız. Soru işaretinden sonra da yine cümleye başlarken büyük harfle başlarız. Geldik virgüle. Virgül işaretimiz cümlede eş görevli sözcükler arasına konur. Akşam bize Ali virgül Hasan virgül Taha geldi. Burada eş görevli Ali, Hasan ve Taha isim oldukları için aralarına ne koyduk? Virgül koyduk. Sıralı cümlelerin arasına konur. Elini yıkadı, yemeğini yedi. Dişlerini fırçaladı, virgül, pijamasını giydi, virgül, yatağına yattı, nokta. Virgül de öğrenmiş olduk. Sıradaki noktalama işaretimize geçebiliriz. Kesme işareti üstten özel adların sonuna gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Bir daha söyleyelim. Özel adların yani isimlerin sonuna gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Bugün Kayseri'ye, Kayseri özel isim, aldığı ek çocuklar burada y, tırnak işaretiyle, kesme işaretiyle, diğer adı tırnak işareti diyelim. Kesme işaretiyle ayrılır. Kayseri'ye gideceğiz. Babası Ayşe'ye oyuncak aldı. Ayşe özel isim, Y2'ni almış. Kesme işaretiyle ayırdık. Doğru bir şekilde yazdık. Altıncı noktalama işaretimiz ise kısa çizgi. Kısa çizgiyi çocuklar şöyle tanımlarsak, satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılır. Bir daha okuyalım. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılır. Ben burada tanımını yaparken yine bunu kullanmışım çocuklar. K, yalnız çocuklar ayırırken hecelerini ayırarak doğru bir şekilde ayıracağız. Kelimeleri. K'den ben heceledim ve yetmedi, aşağıya geçtim. Bakın burada okulumu çok özledim. Özledim. Özden sonra çizgiyi çektim. Ödevlerimi yapamadım. Ödevlerimi hecelersek yapamadım. Yani hecelerin ayrılmasına dikkat edin. Kesme işaretini sığmadığı yerlerde kesme işareti kullanıp aşağıdan devam ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.